Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala alillah. Esselatu vesselamu ala Resulullah ve ala ehli beyti tayyibin tahirin el ma'sumin. La siyema aimmetuna ve imam imamanına mevlatuna İmam-ı Hasan el-Mustafa ve Zeynül Abidin ve Muhammedin el-Bakir ve Cefer'in Sadık aleyhimusselam. Allah'ın rahmeti, selamı, bereketi, mağfireti cümle peygamberler, sevgili peygamberimizin ondan önce olan yüz yirmi dört bin peygamberin, onların vəsiləri, onların muhibləri, sevənləri, özellikle bugün konumuz olan Şevval ayının yirmi sekizinde Medine-i Münevvere'de Bəqi Cənnətül Bəqi məzarlığında olan dört tane imamımız, Hazreti Ali Aleyhisselam'ın annesi Fatıma bint Əsəd, Peygamberler, Peygamberimizin hanımları, Peygamberimizin oğlu İbrahim ve diğer sahabelerin Cennetül Bəqi mezarlığında bulunan imamlarımızın ve Peygamberin ailesinin mezarlarını Vahabiler, Suudilerin destekleriyle yıkılış yıl dönümüdür bugün. Bugün biz Ehl-i Beyt dostlarına hiç unutmayacağımız bir acı, bir iz, bir hüzün bırakıldığı gündür. Bəqi mezarlığı iki kez bu zalimlerin elinden, her ikisinde de Vahabiler ve Suudilerden aldıkları desteklerle bir bin sekiz yüz altı yılında yıkılmış, Bəqi'de bulunan bütün imamların mezarlarının üzerinde olan kubbeler tahrip edilmiş, yıkılmış.
Aradan bir süre sonra sevenler tekrar mücadeleleri sonucunda tekrar ihya edilmiş ve son kez ve bugünümüze keyin bir daha daha yapılmamış haline bırakan, bırakıldığı bin dokuz yüz yirmi altı yılında yine Vahabiler, yine Suudilerden aldıkları destekler, nasıl imamlarımızın sağlığında bunlar imamların varlığını hazmedemiyordular, tahammül edemiyordular. Zehir verdirerek kılıçla hepsini şehit ettiler. Öldükten sonra da bunlardan vazgeçmiyorlar. Ama bunu bilmeleri gerekir ki Vallahu mutimmin nuri. Allah nurunu tamamlayacak. Saf suresinde buyurur: Vallahu mutimmin nuru ve lev kerihal müşrikun. Müşrikler istemese bile. Çünkü bizim itikadımız, inancımız budur ki imamlar seçimle gelmemişler. İnsanlar seçmemiş onları. Onları Allah seçmiş. Allah Resulü seçmiş. Ama muhterem müminler, Baki'de yatan dört imamımızın ve Fatıma bint Esed'in kısaca hayatlarına istəyirəm denilən bu kısa sürede. İmam-ı Hasan Mustafa, canlarımız ona kurban olsun. Sıbt-ı Ekber, büyük torun. İmam Hasan Mustafa'nın çok sıfatları var. Mustafa zaten seçilmiş. Kerim Ehli Beyt. Rivayetlerde var ki kaç kez bütün varlığını fakirlerle paylaştı. Kendisine hiçbir şey bırakmamak şartıyla. yirmi beş yıl haca gittiği yazılır, rivayet edilir, yalın ayak. Yani deveye binmeden, ata binmeden yürüyerek hac ve o yolculuk esnasında diğer ülkelerden, diğer bölgelerden gelen hacılarla yakından tanışsın.
Ceddinin getirdiği din, Allah'ın gönderdiği dini onlara aktarsın, anlatsın diye İmam Aleyhisselam hacıların arasında bu kutsu görevini, ilahi görevini yüklendi. Kısaca hayatına değinirsek, İmam Hasan-ı Mujtaba Aleyhisselam hicretin üçüncü yılında Fatıma Zehra annesi, babası Emir el-Mumin'den dünyaya gelmiş. Altı yıl dede, ceddi Peygamberle beraber, babası Hazreti Ali ile beraber, annesi Fatıma Zehra ile beraber geçirmiş. Peygamberimizin vefatından sonra hicretin otuz beşine kadar otuz yıla yakın babası Emir el-Müminin Ali el-Mürteza ile geçirmiş. Daha sonra on yıl, on yıl babasından sonra kardeşi İmam Hasan-ı Mustafa aleyhisselam ve Muaviye aleyhillâne ile beraber geçirmiş. Ve hicretin ellinci yılında kırk sekiz yaşında hanımı tarafından zehir verilerek şehit edilmiş. Allah'ın selamı onun üzerine olsun. Allah kıyamet günü bizi onun şefaatçilerin şefaatine nail olanlardan eylesin. İmam-ı Seccad Aleyhisselam'a gelince, İmam Seccad babası malumunuz İmam Hüseyin Aleyhisselam Seyyid-i Şüheda, anası ise Şehrubani'dir. İmam Seccad Aleyhisselam Kerbela olayında var idi, evliydi. Hatta oğlu İmam Muhammed Bakir Aleyhisselam da Kerbela'da dört yaşındaydı. Babasının ceddi İmam Hüseyin, dedesi İmam Hüseyin'in yanındaydı. Kerbela olayını gördü İmam Seccad Aleyhisselam. Şam olayını gördü İmam Seccad Aleyhisselam. Ondan sonra Əməvilərin en güçlü zamanında Əməvilərlə o dönemde bazı zaman dualarla, bazı zaman aldıkları kölelerle, bazı zaman münacatlarıyla Bugün bize en büyük armağanı bıraktı Sayfa-i Seccadiye İmam-ı Seccad, İmam-ı Zeynel Abidin Aleyhisselam'ın armağanıdır bizlere. Ve elli yedi yaşında Medine-i Münevvere'de o da zehirlenerek şehit edildi ve Baki mezarlığına defnedildi. İmam-ı Bakır Aleyhisselam, Allah'ın selamı onun üzerine olsun. İmam-ı Bakır Aleyhisselam, Emevilerin gene en güçlü döneminde Kerbela olayında dört yaşındaydı. Ömrünün tamamını Emevilerin en güçlü döneminde ve son yıkılış dönemlerine yakın geçirdi İmam-ı Bakır Aleyhisselam. Yine Peygamberin o tatil olan ilmini Hulefai Raşid'in döneminde, Emevilerin güçlü döneminde İmam-ı Bakır Aleyhisselam İslam medresesinin, İslam fakültesinin, ilimin menbasının başlattı Medine-i Münevvere'de. Yanında yüzlerce, binlerce öğrenciler onun ilim menbasından yararlandılar. Ve altmış üç yaşında yine Emevi hükümdarları tarafından zehir verdirilerek şehit edilip Baki mezarlığına defnedildi. Canlarımız feda olsun mektebimizin imamı İmam-ı Cafer-i Sadık Aleyhisselam'a. İmam-ı Cafer Sadık Aleyhisselam ise yine Emevilerin döneminde dedesi İmam-ı Zeynel Abidin'le, babası İmam-ı Bakır Aleyhisselam'la yaşadı ve onların attığı temeli oca yetiştirdi, en yüce mertebeye yetiştirdi. İmam Zeynel Abidin'in, İmam-ı Muhammed Bakır'ın attığı, yetiştirdiği öğrencileri devam ettirerek dört bin beş yüz kişi, hepsi tefsir alimi, hepsi hadis alimi, tarih alimi, felsefe alimi, Zürareler gibi, Hişamlar gibi insanlar yetiştirdi.
Ebu Hafize-i Sumalılar gibi insanlar yetiştirip bütün İslam coğrafyasına yayıldı. Eğer olmasaydı Kâle Sadık, Kâlel Bakır aleyhisselam, bugün ne mektepten belki dinden hiçbir şey kalmayacaktı. Emevilerin yaptıkları o tahribatı İmam-ı Sadık aleyhisselam, İmam-ı Bakır, İmam-ı Zeynel Abidin aleyhisselam, İmamlarımızın içinde en uzun süre yaşayan imamımız İmam-ı Bakır, İmam-ı Cafer Sadık ve İmam-ı Bakır aleyhisselamdır. Bu iki imam ilim medresesinin temellerini attı. Uzun bir süre Emevilerle, babası İmam-ı Bakır'la o Şam seferi inşallah bir dönem anlatırım. Babası İmam-ı Bakır'ı Şam, Şam'a davet ettiğinde ve orada ilmi mecliste İmam-ı Bakır Aleyhisselam'ın verdiği, gösterdiği o e, başarıları tahammül edemeyen Hişam, İmamı tekrar Medine'ye göndererek ve kaside imamı varmadan zehir verip öldürmesini isteyen İmam-ı Cafer Sadık Aleyhisselam babasıyla beraber idi. Yoldaki o rahiple İmam-ı Bakır Aleyhisselam'ın karşılaştığı zaman ve onların e, sorularına, rahibin sorularına İmam Bakır Aleyhisselam'ın cevap verdiğini ve rahip ona imamın önünde eğilip tazim ettiğini İmam-ı Cafer Sadık Aleyhisselam eynen kendisi beraberdi babasının seferinde. Emevilerin yıkılış dönemi, Abbasıların başlangıç döneminde yine imama tahammül edemeyip Mansur-ı Davanagi ve Emevilerin son hükümdarları imamı tahammül edemediler, kaldıramadılar. O imamı da altmış beş yaşında şehit ettiler. Ve Cennet-ül Baki mezarlığında dördüncü imamımız da orada defnedildi. Ve yine Baki niye bizim için önemlidir? Çünkü Fatıma binti Esed oradadır. Emir el-Müminin annesi oradadır. Peygamberimiz buyurur ki Fatıma binti Esed'den o kadar tecil etmiş ki zaman kısıtlı. Fatıma binti Esed gör ne makamdadır ki Peygamberimiz onun vefatında yetmiş tekbirle ona namaz kıldırdı. Kimseye kıldırmadı. Ve sahabeye emretti, onlar da namaz kılsınlar Fatıma binti Esed için.
O da imamlarımızın yanında Bəqi məzarlığına dəfn edilir. Əbəlfəzl Abbas Ağanın annesi Ümmülbənin orada dəfn edilmiş. İbrahim orada dəfn edilmiş. Bəqi selam olsun sana ey Bəqi. Ey Bəqi selam olsun sana. Ey babasının şehrinde garip olan Mustafa. Ey ceddinin şehrinde garip olan Zeynel Abidin, Muhammed Bakır, Cafer-i Sadık, Fatıma Bintül Esed, Ümmül Benin sizlere selam olsun. Allah'ım inşallah en yakın zamanda İmam-ı Zaman Aleyhisselam'ın lütfunla, bereketinle gelmesiyle zalimlerin, Vahabilerin zulmünü Bəqi'den uzak edir. Tekrar rahat bir şekilde sevenleri kavuşur o maşuklarına. Allah'ım Baki'de yatan o imamlarımıza ve sahabelere, Peygamberin hanımına hepsine Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı olsun. Allah'ım sizlerin de tek tekinizin evlerine huzur, gönüllerinize sefa, evlatlarınıza, canlarınıza, mallarınıza bereket ve baki, Mekke, Medine, Kerbela, Erbeğin ziyaretleri cümlenize nasip etsin. Ve selamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.